Merhaba. <laughs> Günaydın dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu kanalda ilk lise günlerimi, ilk üniversite günümü, son üniversite günümü hep vlogladım. Hayatımın artık başka bir parçasına geçiyoruz. O da iş ve kariyer. O yüzden şu an <laughs> sizlerle ilk iş günümü vloglayacağım. Staj yapacağım 6 ay boyunca. Ama corporate, yani kurumsalda çalışacağım arkadaşlar. Çok heyecanlı değil mi? Hayatımda hiç kurumsalda çalışmadım. Hep film setinde çalıştım. Hep çok havalı işlerim vardı. Şimdi kurumsala geçeceğim. Corporate, kurumsal yaşam stili. 9-5. 9-5 değil bu arada. 9.30'da gideceğim. Şurada iki adam bana bakıyor ama do I give a fuck? No, not one. How many fucks do I give? Zero. Aynen, sosyal medya işi. Bir tane şirketin sosyal medyasını yapacağım. Yani sadece ben yapmayacağım. Ekip var. Ama hani orada staj yapacağım yani. Ve daha ilk günden kovulmadan bir şeyler çekmeye çalışacağım. En azından hani bugünümü dokümente etmek istiyorum. Çünkü benim hayatım için çok önemli bir şey. İlk defa yurt dışında çalışacağım. O da çok büyük bir şey. Hani teknik olarak film festivallerine çalıştım da hani gerçekten çalışma gibi düşünüyorum. Her neyse. Tschüss, tschüssi. İlk e-mailim Premiere Pro'yu nasıl bilgisayarıma yükleyeceğim? Can you help me? Neyse, çok tatlı insanlarla tanışıyorum. O yüzden heyecanlı. Anlatacağım, anlatacağım daha.
Selam. O kadar garip bir gün ki hani garip yani kötü geçtiğinden değil, gerçekten hani hayatımın bu noktada nasıl olduğunu anlamadığım bir gündeyim. TikTok'ta gördüğüm kurumsal şirketim bana ne verdi videolarını çekebileceğim aklıma geldi. O yüzden kurumsal şirketim bana böyle bir çanta verdi. Çantamda ne var videosu çekeceğim. Açınca öncelikle bir bilgisayar. Bilgisayarın MacBook olması şok edici bir şey. Şu an içinde ama hiçbir şey yok. Hani ben normalde video intern olarak başladığım için hani bir tane editing software'i, bir montaj şeyi, uygulaması olması <laughs> lazımdı ama yok. O yüzden şu an bir şey yapamıyorum bu bilgisayarla ama güzel bir bilgisayar. Bugün kurdum azıcık şey işte e-maillerimi falan, e-mail hesaplarıma falan girdim. Bugün toplantılara girdim arkadaşlar. Ya hayatımda hani annem ve babam benim kurumsal, ikisi de bankacı. Ve hani böyle toplantılardan falan bahsediyorlardı. Ve hani şey garip geliyordu bana, hani ne konuşuyorsunuz ki <laughs> toplantıda. Ve evet ben böyle bir şeyler konuşuluyor ve önemli şeyler konuşuluyor yani. O çok ilginç geldi <laughs> bana. Neyse. Ardından bir matara. Aynen böyle bir matara. Sonra bir tane kulaklık verdiler. Sony. Sonra çorap verdiler bir tane ama çorabın şirketin logosuna sahip, o yüzden göstermeyeceğim ama çorap da verdiler. Ardından bir tane defter verdiler böyle. Kapatıyorum. Böyle. Bir tane şey. Pin. Ne bu? Rozet. Şöyle kamera kapatıcı. İki tane de kalem verdiler. Bir de dediğim gibi böyle bir çanta verdiler. Çanta da bayağı kullanışlı bu arada. Tam şey çantası hani. Kabin boy bagaj <laughs> yani. Ama evet yani ilk iş günüm bu şekildeydi. Bilgisayarın setup'ını hazırlama, işte e-maillerime girme, e-maillerimden işte ajandamda ne var, ileride hangi toplantılarım olacak falan filan onlara baktım. Yarın online çalışıyorum. Sosyal medya takımı şirketin kendisinden dolayı çok fazla şey yapabiliyormuş. Gezebiliyormuş. Hani farklı farklı mekanlara gidip çekimler yapılabiliyormuş. O çok hoşuma gitti açıkçası. Bilmiyorum stajyer olarak beni yollarlar mı herhangi bir yere ama görüşürüz.
Of the time, it's available to everybody.
VPN'imle alakalı bir sıkıntı oldu galiba. O yüzden şimdi ofise gideceğim yine hazırlanıp. Daha ilk günden çalışmıyor demesinler diye hani ofisin Wi-Fi'ine bağlanmam gerekiyor galiba. O yüzden ofise gideceğim.
Oh.
That they're a serial killer that they kill you. Or
Resolution. I made it like my resolution that what was left about.
And I was like, I know what you are.
I love that one day it was like 45 degrees and then the next day it was
Oh, we should have checked that one.
I'd like to be your answer. Speak when you don't know what to say. I'd like to be your solution. Make no confusion. All my love is here to stay. Let me in. Let it begin. Sing with me, Amsterdam. You and me. Tell me that I'm wrong. You and me.
Alone. Tell me that I'm wrong. We should do this again. Do this again. Can we do this again? We should do this again. Do this.
Günaydın. Bugün sokağımda ikinci el pazarı var. She got a cookie, I got a cake. Okey, bu kanalda hiç alışveriş videosu çekmiyorum çünkü böyle topluca alışveriş yaptığım bir durum olmuyor açıkçası ama bugün çok alışveriş yaptım. Galiba üniversite hayatımdaki son derse giriyorum şu an. Yani teknik olarak eğer doktora yapmazsam let's go.
Sınıfa girdikten sonra polis geldi. Şey dedi, biz bu sınıfı şey için kullanacağız. Protestodaki insanları almak için kullanacağız falan dedi. Bilmiyorum tam olarak. Ama sınıfımızdan atıldık şu an. Başka bir sınıfa gitmek için yürüyoruz. Hani şaka mıdır? Ama yani insanlar sadece oturuyordu. Literal. Gerçekten barışçıl bir şekilde eylemlerini gösteriyorlardı. Yani en az 20 tane polis falan vardı orada yani şaka gibi. Her neyse. Şimdi öbür sınıfa gidelim bakalım.
Yeah. Oh, Francisco. Yeah.
Remain consistent. Okay? So, for example, voters who put a sign of a particular candidate or against a particular candidate in their